Merhabalar, beni duyabiliyor musunuz? Duyuyorum. Hemen kulaklığı takıp size dönüş yapıyorum. Bir saniye lütfen. Şu an beni net duyabiliyor musunuz? Sesim geliyor mu? Süper, tamamdır. Ben hepiniz ayrı katılırsınız diye düşünmüştüm ama birlikte katılmışsınız. Merhabalar. Evet, kimle yazıştım? Esat mıydı? Emir? Emir miydi? Emin. Tamam. Diğer arkadaşlarımız isimlerini biliyorum ama kim kimdir bilmiyorum açıkçası. Levent ve Esat. Tamam. Ben hemen isimleri de not alayım. Biraz kendinizden bahsedin, bir giriş yapalım. Bir görüşelim, konuşalım. Hı hı. Tamam. Tamam. Benim benim peki bununla alakalı olarak yapmam gereken bir şey, size yardımcı olacağım herhangi bir husus var mı? Yani ben onu net. Bu arada çok internet kaynaklı mı bilmiyorum ama ya da benden mi kaynaklı, çok git gel yapıyor sesi. Bazı söylediklerinizi anlayamayabiliyorum. Hı hı. Evet. Tamam. Peki şu an proje ne aşamada? Üzerine mi çalışıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Hı hı. Hı hı. Peki neden bu şehirler? Tarım şehirleri olduğu için. Tamam. Evet. Hı hı.
Anladım. Valla siz Afyon'dan katıldığınız için nasıl bir gelişim yaşanmış? Şimdi siz Afyon'dan bu projeye katılacaksınız ya. Bilmediniz. Mesela şöyle diyebilirdiniz: bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi, Afyon örneği gibi. Mesela Afyon'da işte sadece tarım yok. Şöyle her şeyini inceleyecek şehirler kapsamında bunlar büyük şehir. O yüzden çalışmanız çok kapsamlı ve bambaşka bir yere gidebilir. Hani sizin yaş kuşağınız açısından düşündüğümde kaynaklara da rahat erişiminiz açı. Hani Afyon'da bu işi yapmak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum ben. Yani işte Afyon'da sadece mesela tarım yok, hayvancılık da olur. Yani siz Afyon örneğini sadece tarım üzerinden yapmazsınız da tarım ve hayvancılık üzerinden yaparsınız. Hem öyle hem de, evet, yani Afyon yapmanız e, sizin açınızdan diyor olur. Çünkü siz projeye başvurduğunuzda diyecekler ki yani bu çocuklar Bilsem öğrencisi, Afyon'da okuyorlar, kendi şehirleri dururken neden gidip de başka şehirleri inceliyorlar? Mesela o şehirlere gidip bunu yerinde inceleme şansınız var mı? Mesela şöyle yüz yirmi dokuz yılında mesela bölgede işte Uşak mesela Afyon'a bağlı mıydı? Orayı da içine almanız gerekir mi? Sınırları açısından değerlendirdiğinizde. İl, ilçeleri vesaire. Bunun da bir sınırını çizmeniz lazım.
Hı hı, hı hı. Yani bin dokuz yüz yirmi dokuzda Afyon il mi? Eğer ilse mesela e, işte ondan kopan e, yakınında il ya da işte Kütahya'ya bağlı bir e, ilçe Afyon. Tam hakim değilim, o yüzden net bir şey söyleyemeyeceğim ama öncelikle bunlara bakmak lazım. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi sonra biz devriyoruz. Yani devletçilik politikasına geçiş aynı zamanda devletin ekonomiyle alakalı her alanda olması demek. O döneme kadar yani o döneme kadar bir de liberal bir politika benimseniyor biliyorsunuz e, ya da e, duydunuz. Öncesinde e, çok partili siyasi hayata geçiş var. Bununla ilgili bir liberal politika var. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi bu çerçevede siz devletçi politika sürdürüyorsunuz diye e, eleştirilecek. bin dokuz yüz otuzda tekrar çok partili siyasi hayata geçiş var. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı görüyoruz orada. Orada da bir liberal politika görüyoruz ama e, bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünya ekonomik krizinin çıkması C H P'ye e, evet siz devletçisiniz derken bu politikayı benimsemesi, sonrasında ama biz bunu benimsemek zorunda kaldık. Bakın dünya üzerinde işte Amerika'dan başlayan ve e, Avrupa dahil olmak üzere e, dünyanın büyük bir kesimini işte Sovyet Rusya haricinde etkileyen bir krizden bahsediyoruz. İşte bu çerçevede e, bu çerçevede birçok aslında bu işin ayağı var. Yani çok şehrin ol demek, e, hani proje açısından nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum ama yani bulunduğunuz bölgeyi incelemeniz bence oraya daha fazla katkı sağlar diye düşünüyorum ben. Aslında anladım ama aslında çok verinin olmaması, e, veri olmadığı halde sizin bununla ilgili mesela çalışma yapıyor olmanız e, bir nevi o alana da katkı sağlar. Çok fazla belgeye ulaşmak bazen çok avantaj değildir. Çok işle uğraşırsınız. O açıdan da bakmak lazım.
Ama işte sadece dedim ya, tarıma bakmayın, hayvancılığa da bakın. Mesela oradaki sanayiye de bakın. Hani devletçilik politikası dediğinizde tek bir alanda alakalı olmadığı için. Tamam, tamam. Güzel. Hı hı, tamam. Mesela gazet, e, Afyon'un yerel hangi gazeteleri var? Bu dönemde hangileri çıkmış? Hı hı. Üniversitenin de ismi olan. Evet, güzel. Hı hı, hı hı. Anladım. Çünkü dediğim gibi TÜBİTAK, yani siz başka şehirleri incelerken yani bunun sizin şehrinize katkısı ne diye size soracak. Yani buradan belki bir olumsuz cevap almanıza bile sebep olacak bu girişiminiz. Yani. Yani hani mesela yerel gazetelere bakarsınız, olmadığı yine o dönemde çıkmış olan e, genel gazetelere bakarsınız. Diyelim ki Afyon'un yerel gazetesinde bir haber buldunuz. Aynı günlü olan işte Türkiye'de çıkmış diğer gazetelere bakın. Mesela o gazetede de aynı bilgi mesela Afyon'la ilgili geçiyor mu? Bunu teyit edebilirsiniz. Böylece bilgi teyit edilmiş olur. Ya da ne bileyim mesela çok önemli bir olay olmuştur devletçilik politikasıyla ilgili. Ee, işte fabrika açılması, ne bileyim işte Uşak Şeker Fabrikası'nın açılması gibi gelişmeler var o dönemlere baktığımızda biz. İktisadi çerçevede değerlendirdiğimizde mesela bunun Afyon'a katkısı olmuş mudur? Yani işte şeker pancarının ekimiyle alakalı olarak, ki patatesle alakalı bugün hala Afyon'un ismi geçiyor. İşte sucuk dediğimizde aklımıza gelen şehirlerden bir tanesi Afyon. O yüzden yani bunları da göz önünde bulundurarak mesela olmuş mudur, olmamış mıdır?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki bakabilirsiniz. Tabii ki bakabilirsiniz. Evet, belli mesela hangi kararları almış şehirle ilgili. Mesela Afyon daha öncesinde sanırım e, İzmir'e giderken kullanılan güzergahlardan bir tanesi. Mesela oraya çevre yolunun yapılmasıyla birlikte Afyon devre dışı kaldı. Mesela bu durum, işte yolların yapılmış olması, Afyon'a e, işte geçilmiyor artık, mesela bu Afyon durumunu nasıl etkilemiş? Bu da ekonomiyle alakalı. Mesela tren yolu. Trenle çünkü birçok sevkiyat yapılıyor o dönemde. Mesela tren yoluyla alakalı olarak e, varlığı nasıl etkilemiş? Ne kadar kullanılmış? Sevkiyatta mesela etkili olmuş mu? Ve bu mesela şöyle, işte bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinden sonraki biz devletçilik politikasına bakıyoruz ama öncesinde de Afyon'da nasıl bir hacim vardı mesela tarımla ya da hayvancılıkla alakalı, ki devletçilik politikasına geçtikten sonra bu durum Afyon'u ne kadar etkiledi? Bunu da değerlendirelim. Evet, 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 evet. Yani bence çok partili siyasi hayata geçiş, yani Cumhuriyet'in ilanından sonraki süreçle birlikte değerlendirmelisiniz. Bakın, şöyle bir başlık olabilir. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte işte ortaya çıkan süreçte bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünya ekonomik krizinin yaşanmasının eee, işte etkileri diyebilirsiniz. Burada da iki nokta üst üste koyup Afyon örneği dersiniz. Evet. Hı.
Olmaz. Çünkü öncesini incelemeden sonrasıyla ilgili karar veremezsiniz. Tarihi olayı irdeleyebilmeniz için öncesine inmek zorundasınız. Önceki gelişmeleri bilmeniz lazım. Şöyle yapabilirsiniz onu artık, yani bu yapay zeka vesaireler çok fazla geliştiği için mesela e, yapay zeka çerçevesinde, evet, yani çevirilerin çok maliyetli olduğunu ben de biliyorum. Mesela o çerçevede değerlendirirsiniz. Ee, Osmanlıca ile alakalı işte üniversitede mesela e, okuyan öğrencilerden destek alabilirsiniz. Yapmış olduğunuz işte bu yapay zeka destekli çeviriler doğru mu mesela? Ya da işte şöyle yapın mesela, diyelim ki belgeleri buldunuz. Ee, okutun direkt ve anında ses kaydı alın. Sonrasında bunu yazıya dökersiniz. İşiniz hem hızlanmış olur hem de yapmış olduğunuz işin doğru ya da yanlış olduğunu kontrol edebilirsiniz hızlı bir şekilde. Bakın şöyle, şöyle söyleyeyim. Yani bin dokuz yüz yirmi dokuz dediğimiz artık böyle bin dokuz yüz otuzlarla beraber bizim İkinci Dünya Savaşı'nın da ayak seslerini duymaya başladığımız bir süreç. Durum bu olunca hani Türkiye çerçevesinden değerlendirdiğinizde içte ve dışta gelişmeler var. Bir taraftan işte dışarıda barış anlaşmaları yapılıyor, e, dış politikayı geliştirmekle alakalı hamleler var. İşte Milletler Cemiyeti'ne gidiş, e, onun öncesinde işte Versay programı ile alakalı olarak bir taraftan Almanya'nın işte Avrupa coğrafyasına tutunmaya çalışması ki zaten bu dünya krizinin büyük patlak vermesinin altında yatan en büyük neden Almanya'ya destek veren Amerika'da bu krizin çıkmasıyla beraber artık Almanya'ya o e, Versailles'daki yükümlülüklerini ödeyebilecek parayı verememesi. Şöyle bir döngü var. E, Amerika Almanya'ya e, bu savaşı kaybettiği için ödemesi gereken tazminatla alakalı kredi veriyor. Sonra Almanya savaşı kaybettiği için bu almış olduğu kredilerle İngiltere ve e, Fransa'ya borçlarını ödüyor. Fransa'da aldığı bu paralarla sonrasında gidip Amerika'dan işte e, bir şeyler alıyor diyelim, silah alıyor, işte üretimle alakalı yiyecek, içecek vesaire aklınıza ne geliyorsa onu alıyor. Şimdi Almanya eğer Amerika'dan parayı alamazsa bu sefer İngiltere ve Fransa'ya olan borcunu ödeyemez. Onlar da Amerika'dan mal alamaz. Bu kadar. Yani bu döngünün ortaya çıkması ve kısa sürede dünyayı etkilemesinin altında yatan en önemli sebep bu. Bu döngünün kırılması. Hı hı. Evet.
Şöyle Ee, yani burada Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşı kaybeden devletlere işte çok ağır yükümlülüklerin imzalatıldığını, işte milli mücadeleyle beraber bizim onu kazanmamız neticesinde hani bizim o kaybedenler devlet, kaybeden devlet arasında olmamamız ama şimdi şöyle de bir gerçek var. Yani bin dokuz yüz yirmi üçten, yani Cumhuriyet'in ilanından sonra başlayan süreçte bizim çözmemiz gereken Lozan'dan kalma sorunlarımız var. İşte Yunanlılarla Etabli meselesi. E, Fransızlarla işte borçlar meselesi var, yabancı okullar meselesi var. E, yine demir yolu meselesi var, sınırı var. Bu konuların çözülmesi gerekiyor. E, bir de buraya dahil olan, bakın, çok önemli bir husustan bir tanesi Musul meselesi. Çünkü devlet elinde para olmadığı için Musul meselesinin bizim aleyhimize çözümlenmesine giden bir süreç yaşanıyor. İşte Şeyh Said ayaklanması çıkıyor o süreçte. Çünkü Musul Misak-ı Milli sınırları içerisinde yer alıyor. Misak-ı Milli'den taviz vermek istemiyoruz. Batum'u vermişiz zaten. Bu tavizi vermek istemediğimiz için İngilizlerle karşı karşıya geleceğiz ve buraya işte ya askeri harekat düzenleyeceğiz ya da diyeceğiz ki bize burayı bırakacaksınız. Ama ne hikmetse o süreçte işte bir Şeyh Said ayaklanması çıkıyor. Devlet bunu e, çok böyle önemsemiyor demeyeyim ama hani bastırabiliriz diye düşündüğü için ki bu durum İsmet İnönü'nün de e, istifasına kadar gidecek olan süreci beraberinde getirecektir. O kadar ciddi boyutlara ulaşıyor. Ve biz aslında Musul'a yapacağımız askeri harekatı Şeyh Said isyanının bastırılmasına kullandığımız için Musul'la alakalı Milletler Cemiyeti'nin, ki zaten kurucularından biri olan İngiltere aleyhine karar vermesini beklemiyoruz ama bizim oraya yapacağımız hamleyi de engellediği için Musul meselesi bizim aleyhimize çözümleniyor. Ancak şöyle bir karar alınıyor Musul meselesinde, Ankara Antlaşması ile çözümlendi. Diyor ki biz işte e, yirmi beş yıl boyunca buradaki petrolün yüzde onunu size vereceğiz. Tamam, kabul ama biz de şunu soruyoruz. Biz yeni kurulduk. O yüzden paraya ihtiyacımız var. Bize bu paranın tamamını bir kere de verin deyip beş yüz bin sterlin parayı alıp Musul'daki tüm haklarımızdan vazgeçiyoruz. Bu bile bizim ekonomiyle alakalı ne kadar zorluk yaşadığımızın göstergesi. Yani öncesinden kastım aslında Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte söylemek istediğim hususlardan bir tanesi de bu. Musul meselesinde mesela Musul'u bıraktık ama oradaki parayı bir kere de alıyor olmamızın nedeni bile ekonomimizin kötü gidişatı. Çünkü Fransızlardan Adana Mersin Demiryolu'nu satın alıyoruz. Hani diyor ya onuncu yıl marşında demir ağlarla ördük yurdu dört baştan. İşte o yabancıların imtiyazındaki olan devlet yollarını parayla alıyoruz çünkü.
Alabilirsiniz. Ya değerlendirebilirsiniz. Belki çok fazla bilgiye ulaşmayacaksınız ama konunuza başlarken bundan bahsetmek zorundasınız. Bunun bir öncesi var çünkü. Çat diye kriz olmadı. Yani Türkiye çok iyi konumdaydı da mı bu krizden o yüzden mi etkilenmedi yani? Ya da işte devletçilik politikası gerçekten hiç uygulanmıyordu. Türkiye liberaldi de bir anda kriz yaşandı. Hop bakalım biz devletçiliğe geçiyoruz mu dendi. Yani iç gelişmeleri de burada değerlendirmek lazım. Evet. Evet, aynen. Tabii yani en azından konunuza bir giriş yapmanız lazım. Hani biz bu konuyu irdeleyeceğiz ama tabii burada amacımız.